Tuğba merhaba.
Merhaba.
Bize biraz hikayenden bahseder misin?
Tabii, 34 yaşındayım. Çok uzun zamandır sol ayağımda ve bel bölgemde ağrılarım vardı. Uyuşma ve his kaybı şikayetleriyle beyin cerrahi doktoruna gittim. Kendisi bel kayması teşhisi koydu ve kanal daralması teşhisi koydu. Kanal daralması ile ilgili ameliyat geçirdim. Başarılı geçti ameliyatım. Fakat yine de ayağımdaki uyuşma ve ağrılarım şiddeti artmaya başladı. Bununla ilgili doktorum yüzmeyi tavsiye etti ve bu süreç içerisinde de yüzmenin kendime iyi geleceğini, faydası olacağını söyledi. Ve bu şekilde de yüzmeye karar verdim.
Peki yüzmenin sağlığın üzerine ne gibi bir etki bıraktığını düşünüyorsun?
Yüzme öğrenmeden önce doktorumun bana tavsiye ettiği egzersizleri yaptım. Fakat çok fazla bir değişiklik görmedim. His kayıplarım devam ediyordu, uyuşmalarım, şikayetlerim devam ediyordu. Yüzmeye başladıktan sonra vücudumun daha dirençli, daha güçlü olduğunu hissettim. Daha rahat yürüyebiliyorum, daha rahat hareket edebiliyorum. Ve aynı zamanda da vücudumun bütün kaslarının da esnediğini hissettim. Kendimi hem psikolojik olarak hem fizyolojik olarak da çok daha güçlü hissediyorum.
Figen Hoca ile ilgili ne söylemek istersin?
Figen Hoca benim en büyük şansımdı. Benim şöyle bir dezavantajım var. Sudan çok korkuyorum. Suya girmekten çok korkuyorum. Boğulmaktan çok korkuyorum. Bu handikaplarla uğraşmak ve bunun neticesinde yüzmeyi öğrenmek bana çok endişe verici gelmişti. Fakat Figen Hoca ile tanıştıktan sonra kendisinin beni motive edici yaklaşımlarıyla konuşması ve aynı zamanda eğitmenden çok bir arkadaş gibi yaklaşması benim bir nebze de olsa korkularımı atlatmamı sağlamıştı. Kendimi iyi hissediyor olmamın nedenlerinden bir tanesi de Figen Hocam'ın fizyoterapi uzmanı olması. Vücudumu çok iyi tanıyor ve ona göre yönlendirme yapıyordu. Psikolojimle, aynı zamanda fizyolojik yapımla çok yakından ilgilendi. Ona kendisine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki kendisiyle tanıştım ve birçok insana da özellikle bu konuyla ilgili şikayetleri olan, fizyolojik olarak rahatsızlıkları olan kişilere Figen Hocam'ı tüm kalben tavsiye ederim. Gönül rahatlığıyla kendisinden eğitim alabilirler. Ben bugün gördüğünüz gibi her gün bu havuzda yüzüyorum ve kendisine de minnettarım bu konudan dolayı. Kendimi çok daha iyi hissediyorum. Hastalara tavsiyem muhakkak yüzsünler. Egzersizler evet bir derece olsa sizin rahatlamanızı sağlıyor fakat daha güçlü olmak, daha güçlü kaslara sahip olmak ve yaşam kalitenizi yükseltmek adına yüzmek gerçekten çok faydası var ve ben bunu gördüm ve herkese de kesinlikle tavsiye ediyorum. Teşekkür ederim.